Piyasa hattıyla karşınızdayız. Ben Güzem Yılmaz Erten. Bugün oldukça dolu bir akışımız var. Birazdan Asaş Alüminyum'a gideceğiz. Reel sektör alüminyum tarafını konuşacağız. Yatırımları. Hemen akabinde V T B Capital analisti Akın Tüzün'le bankaları ve iki bin yirmi bire dair kredi büyümeleri, kur beklentileri, borsa beklentileri nasıl şekilleniyor V T B'nin? Daha çok sermaye piyasalarını konuşacağız. Programın ikinci bölümünde ise Brexit'te sona gelindi artık ama bundan sonra Türkiye ve İngiltere'nin ticaret ilişkileri ve dış politikadaki ilişkileri nasıl şekillenecek? Sektörlerle ve akademisyenlerle bu konuyu ele alacağız. Şimdi vakit kaybetmeden hemen İntegral Yatırım Menkul Değerlere gidelim. Bugün e, D A X'ta Tuncay hoş geldin yayına. D A X'ta çok hızlı bir yükseliş vardı. Sabah da son dakikasını aktardım.
Evet.
Aslında genel olarak sanki Noel tatilinden sonra piyasalar biraz daha e, yüksek e, hareket ediyor. Biraz daha yükselişle hareket ediyor gibi. Türkiye'de biraz adapte olmaya çalışıyor ama ne dersin? Yılı nerelerden kapatacağız?
Yani e, evet, güzel bir havada açtık zaten, sabah da iyiydi açılışlar, future'lar. Şu anda D A X için de olumlu bir hareket var. Geçen hafta da Cuma da güzel bir kapanış yapmıştı D A X aslında. E, gördüğümüz ve yılı iyi yerlerde bitireceğiz. Yani bizde de şu anda bin dört yüz kırk, e, daha da yukarıda bir yerde sanıyorum Perşembe günü akşamı olacağız. Yeni rekorlarımız da olacak. Şu anda genel anlamda bu küresel risk iştahını çok fazla etkileyecek, çok fazla olumsuz yönde yani etkileyecek bir gelişme şimdilik yok gibi. O yüzden hani olağanüstü bir olumsuz bir haber akışı da olmazsa eğer Ocak ayında da biz olumlu bir Ocak ayı tahmin ediyoruz. Muhtemelen de e, böyle bir ay olacak. bin beş yüzlerde dolar bazında endekste bir hedefimiz var. Oralar Ocak ayının sonlarına doğru olabileceğini tahmin ediyoruz. Şimdilik gidişatımızda bir, bir sıkıntı yok. E, kurda da yedi ellinin altıyız. Önemli bir yer bu. Yani yedi elli çok çok ciddi bir yerdi. Tahmin ediyorduk. E, bu seviyenin altı bize yediyi işaret ediyor. Yani Ocak ayı içerisinde yedilere doğru düşen bir kur görmemiz mümkün olabilir. Girişler olduğunu tahmin ediyoruz dışarıdan sıcak girişler. Bunlar da hisseye ve tahvil olarak alışa doğru sanıyoruz yönleniyor. Bunlar da tabii ki endekste de yukarı yönlü de etkiler yaratıyor açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum.